Sürümüyle alakalı bir video çekeceğim. bir yirmide gelenler bambu biyomları mesela bambularla. Ee, mesela burada sakura biyomunun şeyleri var. Ee, burada zırhların farklı görünüşleri var. Burada da hangi şablonla yapacağımız var. Hepsini teker teker anlatacağım. İlk başta bambu ve sakuraları anlatmaya başlayacağım. Burada Burada bir bambu bloğumuz var. Bu normal bambu biyomu ama bu biraz daha şekilli. Gördüğünüz gibi bu farklı, bu farklı. Bu çit kapısı. Çit kapısı. Bu açılma, açılma kapanma sesleri çok farklı. Bu bir merdiven. Bu diğerinden daha da farklı bir merdiven. Bu bir kapı. Açılma kapanma sesleri diğer kapılara göre gayet farklı. Bunun öyle. Bunun açılma kapanma sesleri de garip. Yani bu basamak mesela yarım basamak. Bu ayrı bir yarım basamak. Dur şunu sabah yapayım bir. Tamam, bu basınç plakası. Bu düğme. Mesela oha, ben bunu hiç beklemiyordum. Bu kanalımız mesela, dur. Şöyle gidebiliyor muyuz? Leave. Şu an oyunum İngilizce değil. Sadece bu oyuna yeni eklendiği için İngilizce görünüyor mesela. Ama mesela tek mesela şöyle desek. Hmm, şunu elime alsam mesela. Dur şöyle alayım elime. Aldım, netherite göğüslük de. Ama mesela diyelim şunu kırıp elime alsam. Çünkü bu yeni geldi ya oyuna. Bu Sakura mesela. Bunu kırıp elime alsam bu İngilizce bir şekilde Cherry Trapdoor, yani cherry tuzak kapısı. Yani Sakura. Devam edecek olursak burada bir tabelamız var. Ee, buraya bir şey koymamışım galiba. Ha, buraya tekne koymuştum. Burada bir tabelamız var. Bu tabela yeni bir tabela. Sarkmalı, böyle yukarıdan sarkabiliyorsunuz. Ben bunu yere koydum. Bu tabelalar var. Tabela yeni geldi tabela. Bu normal bambu zaten biliyorsunuz. Burada değişik bir blok var bu. Bunun yeşil hali, bir de normal bambu hali. Normal bambu normalde yeşil ama bu biyomda sarı görünüyor ve tabelalarda yeni bir değişiklikler oldu. Normal tabelalarda ve diğer bunlar, bunun gibi tabelalarda bastığınızda tekrar, yani mesela ben buraya abone ol, like at yazacağım. Abone ol yazdım. Tam like at yazacakken hop bir anda çıktım ama tekrar gelip like at, A, yani yine çıktı. At yazabiliyoruz.
Neyse. Ee, şimdi tekrar Sakura'ya gidelim. Sakura'da da yine aynıları var sayılır. Bu niye hep böyle yapıyor? Sakura'da da yine aynıları var sayılır. Tahtası, odunu, bunun baltayla sağ tıklanılmış odunu. Ee, her tarafı böyle odunmuş gibi şey işte tam anlatamıyorum. Bu da pembeleşmiş hali, çit, çit kapısı, merdiven, kapı. Kapıyı böyle de açabiliyoruz tuşla. Bunu, bu zaten bildiğiniz basınç plakası. Bu normal tekne, göstermeye gerek yok. Bu da onun aynı ikisi. Bu fidanı ve yaprağı beni çok hoşum, benim çok hoşuma gitti. Yaprağı ve fidanı gerçekten çok hoşuma gitti. Ve e, bas yani yarım basamak ve tuzak kapısı. Ve şimdi bunlara geçmeden önce tabii bunlara şunları anlatmadan bunlara tamamlamasın. Burada tam on bir farklı şablonumuz, desenimiz var. Bir tane de ayrı bir şeyimiz var. Onları, onları anlatmaya gerek yok. Muhtemelen biliyorsunuzdur çoğunuz bunları ama yine de yeni gelenler için, yani Android'de çünkü daha bunlar yeni geldi sayılır. İki gün önce geldi bu bir yirmi. Çünkü diğer bir yirmi aslında iki hafta önce de bir güncelleme geldiydi ama o bir yirmi biraz farklıydı yani. Tam bunlar eklenmemişti. Mesela ilk şablon Sentry. Bu Pillager Outpost'larda yüzde yirmi şansla birlikte çıkıyor normal sandıklardan. Tek bir sandığı var ve yani beş tane Pillager Outpost'ta bir tane bulabilirsiniz. Onun gibi bir şey Sentry. Coast ise batık gemilerde yüzde on bir şansla çıkıyor. Görünüşü bu şekilde. Bunların çoğaltımını da biraz daha anlatacağım. Vex malikanelerde yüzde beş şansla çıkıyor. Çok zor bulunan bir şey bu Vex. Yani en nadir olan bu Vex oluyor çünkü malikaneler zaten zor bulunuyor. Bir de sandıklarından yüzde beş ihtimalle çıkıyor. End City'lerden çıkan Spire, Spire End City'lerden yüzde beş ihtimalle çıkıyor. Tide deniz tapınaklarında evet deniz tapınağında yüzde yirmi şansla çıkıyor. Ee, şeyi tapınaktaki boss'u öldürdüğümüzde, yani yaşlı gardiyanı öldürdüğümüzde çıkıyor bu. yüzde yirmi şansla, yani beş öldürdüğümüzde bir çıkıyor diyebiliriz. Dune çöl tapınağında yüzde on bir şansla birlikte çıkıyor. Yani kaç sandıkta? Böyle dokuz on sandıkta bir çıkıyor herhalde. Bastion'ların sandığında da yüzde üçlük bir şansla Smoke çıkıyor. Wild orman tapınağının sandıklarında yüzde yirmi ihtimalle çıkıyor. Ay ise en sevdiğim desen. Hatta ay desenleri şunlar. Onlar da güzel. Ay deseni yüzde beş ihtimalle Stronghold sandıklarından çıkıyor. Fortress'tan yüzde beş ihtimalle Rip adında bir şey çıkıyor. Ward ise Warden adında şeyde yüzde beş ihtimalle çıkıyor. Ve Netherite basma şeylerine gelecek olursak, yani şu kırmızı kısım Netherite basmayı veriyor. Bunlar olmadan artık netherite basamayacağız. Yani netherite basma nasıl oluyor söyleyeyim size. Kask ilk e, netherite şu şablonu koydum. Değişti. Sonra buraya şablonu koydum. Ardından buraya netherite koyduğumuzda böyle oluyor. Şimdi acaba sesim geldi mi size? Göğüslüğü taktım. Ya bak zaten netherite, göğüslük, bir de bu şablon pantolon efekti. Bastığım gibi yukarıdan basıyor. Bu şekilde basabiliyoruz. Şimdi şuna gelecek olursak süslemeyi nasıl yapıyoruz? Bunlar bu şekilde süsleme için yani. Bu on farklı malzemeyle birlikte süsleme yapabiliyoruz. Lapis. Ee, unuttum lan bir an. Aa, fa, şey, şey, şey. Lan unuttum ben onun adını. O kuars, evet doğru. Bak lapis, kuars, demir, kızıltaş, ametist, bakır, netherite, altın, elmas. Bunu kim böyle yaptı? Üf. Elmas zümrütle yapılıyor. Zümrüt de böyle. E, elmas da böyle. Hepsini de farklı yapabilirdim. Çünkü on farklı çeşit var ve on bir tane var yani. Bir tanesini yapmazdım. on farklı çeşitle bunları yapabilirdim ama yani ay yapsam daha güzel olurdu. Yani ay dediğim bu göz efekti yani çok güzel. Zümrüt de böyle. Elmas da böyle. Altın da böyle. Netherite'da Netherite'ın üzerine Netherite basamayacağımızdan dolayı ben bunu elmasın üzerine bastım. Ve ayrıca şöyle bir şey var ki burada bakır. Bakır'a çok şaşırdım ben. Bakır nasıl olabiliyor yani? Bakır tek kullanıldığı yer bir en en faydalı kullanıldığı yer şu dürbün. O da zaten gerek yok. Optifine olanlar yapabil-, yapabilir yani. Ama Optifine olmayanlar için bu olabilir. Redstone var. İşte dediğim gibi demir. Demirde de böyle gözüküyor. Redstone'da da böyle gözüküyor. Yani şu, şu ikisi ben çok beğendim. Bir de zümrüt çok beğendim. İkisi, üç, üç çok güzel. Demir biraz sönük kalmış. Kuars biraz daha canlı. Lapis de böyle. Tabi bilgisayarlarda oynayanlar, oynayanlar için e, Minecraft'ın kaynak dosyalarında bunların koyuluğunu, açıklığını değiştirebiliyorsunuz. Ve ayrıca buraya gelecek olursak elmas, ay zümrütten bir set hazırladım buraya. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bunun şeklini de değiştirebilirim istiyorsan. Ve ben şunu almayı unuttum. Durun hemen alayım şunu. Şu iki mobu almam lazım benim. Yoksa olmayacak. Hemen yaratıcılığa geçeyim. En başta şuraya gidip en sona ineceğiz ve buradan yeri koklayıcı diye geçiyor burada. Siz bilirsiniz. Hemen bunu çitler yardımıyla koyacağım. Çitleri de alalım.
Ee, biraz kaç. Çit burada değil miydi be? Ha, çit şuradaydı ben. Ah, beynim gitti. Hadi yeni geldiği için şu Sakura ile koyalım. Bir de şuradan yazarsak e, burada şu an deve Türkçe olarak geçmiyor. Kamel. Kamel de aldık. Şöyle şuraya gidelim. Çok büyük çıkabileceği için yani bunun ne kadar çıkacağı belli olmuyor. Ee, şöyle küçük bir alan hazırlıyorum. Bu kadar da büyük, bundan daha büyük çıkmaz bence. Devenin ne kadar olduğunu biliyorum. Ben deveye bu kadar yeter. Hatta deveye bu kadar yeter ya. Dur şu kadar. Belki Sniffer biraz daha büyük çıkabilir. Allah. Ha tamam. Sniffer'ı da şöyle koyalım. Bakın bu ikisi. Neyse bu çıkabiliyormuş. Ben bunu çıkabildiğini unutmuşum. Sniffer ben dışarıda göstereyim. Sniffer bu şekilde yani. Bu böyle büyük de çıkabiliyor ama e, eğer gelirse göstereceğim. İnşallah gelir. Ah evet, böyle de küçük de çıkabiliyor. Zaten bunlar büyüyecek. Bu develerde aynısı oluyor mu? Biraz deneyeceğim. Küçük çıkıyor mu? Aa, çıkıyormuş. Bunlar da küçük de çıkıyormuş. Küçük yavruların olduğunu biliyordum zaten de yumurtadan çıkıp çıkamadığını bilmiyordum. Bunların üzerine binebiliyoruz. Buraya eğer koyarsak bunları sürebiliriz. Hatta, hatta bayağı yükseklere zıplayabilirmişiz ama ben bu develerin kullanışını bir türlü çözemedim. Şuradan bir eğer alayım şuradan. Şunu bir sabah da yapalım zamanı da. Uf, akşam hiç sevmem ben. Gel bakalım. Şöyle eğerimizi koyalım. Haydi şimdi seni süreceğiz. Herhalde durun bekleyin. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle küçük bir platform hazırlayalım. Atlaması için. Yani bir blok boşluk yeter bence. Hayır çünkü yani boş yere zaman geçmesin yani. Video çünkü diğer türlü uzun olur. Bu, bu kadar bloktan atlayabilir mi? Çok merak ediyorum. Gel bakalım. Bence bu kadar bloktan atlayamaz yani imkanı yok. Gel bakalım. Şöyle gidelim. Ha bu arada buna iki kişi de binilebiliyor. Aa dur, zıplayamadım lan. Oha.
O bayağı atlıyor lan. Dur. Biz şunu biraz daha küçültelim. Ee, şuna bir inebilir miyim? Ha. Biz bu alanı biraz daha büyütelim. Mesela buna. Oha, aa! Şey, bunu da gösterelim, evet. Hazır gelmişken şunu da gösterelim. Arkeoloji. Arkeoloji eklendi. Bu garip kum. Bunu çölde su kuyularının altında ve tapınaklarda bulabilirsiniz. Bakın bunlar da bloklar gibi kırılıyor, kırılıyormuş gibi görünüyor. Ha. Ne geldi? Bir şey geldi mi? Ee, bir şey gelmedi. İçinden bir şey çıkabiliyor yani. Ben bunun mantığını anlamadım ya. Herhalde bunlar doğal olmadığı için, benim koyduğum için böyle oluyor. O. Aha. Oha, ben bunların hiçbir şey anlamadım. Neyse bunlardan koyalım bari. Biraz yakınlaştırdık. Çok da yakınlaştırmayalım. beş blok. beş bloktan atlayabilir misin? Atlar atlıyor diye biliyorum ben. Bu arada on üç dakika oldu. Birimi ben gerçekten çok sevdim. Atlam Yo, atlayamıyor ki bu. Nasıl atlayacak lan bu? Ben bunu nasıl atlatabilirim? Aha, oha. Bindim. Atlamıyor ya bu. Oğlum o kadar uğraştık lan. Neyse ben bunu öğrenirim. Bir şekilde atlarım. Neyse bir yirmi. Ya bunlar. Şöyle size tekrar göstereyim yavaş yavaş. Belki buralara bir şeyler alırsınız. Nelerin, hangilerinin nerede çıktığını böyle görünüyor bakın. Yavaş yavaş göstereyim şöyle. Buraları izlersiniz. Hangilerinin ne kadar yüzdelikte çıktığını görürsünüz. Tamam. Bir de bu bloklarla gerçekten bu, bu arada video geçene kadar büyümüş. Evet, bir yirmi sürümüyle alakalı böyle bir şey var. Bu arada size bir duyurum olacak. Benim bir survival haritam vardı. beşinci mi altıncı mı bölümde neydi? Orada e, bayağıdır bir, bir buçuk iki aydır falan video atmıyorum orada. Köyümde köylülerin olduğu yerler patladı. O yüzden gerçekten çok sinirim bozulduğu için birkaç aydır video atmıyorum ama iki hafta önce falan orada bayağı bir blok toplamaya başladım. Merak etmeyin. O da gelecek. Bir illaki yarın değil ondan sonraki gün muhtemelen survival gelir. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay. Ay niye bastım?